Yalanların rengi olmaz, o senin pembeliğin. Bana boş laf anlatma.
Ayrılık bir ölüm, hiçbiri olmayaydı. Bu gala taşlı gala her yanı.
Böyle herkesi buraya indirirseniz olacağı bu. Bizim kombinemiz var. 50 bin kişi burada ya.
Leyla, Leyla, Leyla.
Ben seni tanımıyorum ki abi, ben çorba morba yapmam hayatta. Yani ben ne şey ya, cosu, çitosu, cosmos ben tanımıyorum abim. Kendine iyi bak.
Kaçma maka maka kaçma maka maka lamroda.
<laughs> Bir de büyük harflerle yazmış. Tam bir topsun Emre. <laughs>
Kusura bakma, bu iş namus meselesidir. Senin ananı, sülaleni, doğmuşunu, doğmamışını.
Lütfen patron. O şeyi yüzüme kapatma. Beni karanlıkta bırakma. Karanlıktan korkuyorum.
Arkadaşlarımız şu anda buldular. Birazdan ekrana getireceğiz. Ahmet Çakar bakalım o görüntüde ne diyecek? Ben...
Klavye hızını göstereyim mi ben sana şimdi? Ah, o zaman bir şov yapma vakti gelmiş. Niye buraya girdim? Burada yazı yazabiliyorsunuz beyler. Daha önce yazdığımda Türkiye birincisi olmuştum bu arada.
Çekilir misiniz?
Benim de çok sevdiğim bir söz var. Şair Kahraman Tazeoğlu der ki, risk al. Başarırsan mutlu olursun. Başaramazsan büyürsün.
Ananı bacını sikeyim. Bir kere geldim lan yemeğe, bir kere.
Bitmek tükenmek bilmeyen uzun bir yol.
Çekim var beni kıskıvrak ele geçiren. Düşünsem ne olur düşünmesem beni çılgına çeviren leyli. Dirensem ne olur direnmesem senin eşini seçiyor haydi. Hadi deli oğlan.
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum? Adam!
Bir gecede yanan kapıyı silahın namusuna.
Doldum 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 doldum, her gelene patladım. Sevdim, yanlış yapmadım. Delikanlı vardıysa. Noldum noldum, neydim noldum, kimlere ispat.